Good, good. Good, good. Could you be the one?
Konya'nın Genç Yüzü Üniversite Televizyonu ekranlarından Başlat'tan herkese merhaba. Gelişen ve değişen teknoloji dünyasındaki haber ve gelişmeleri siz seyircilerimize aktarmak üzere yeni bir programla daha karşınızdayız. Hayatın rengini bilim ve teknolojide bulanların rehberi Başlat başlıyor. Bu hafta site bölümümüzde görselliğe ve el sanatlarına merakı olanlar için osmanlıelsanatları.com'u ve kamuyla ilgisi olanlar için memurlar.net sitelerini inceledik. Sizler için geliyor. Kızaklı cepler geri dönüyor. Apple'dan deprem sinyalleri, NASA'dan sonik patlama testi. Sırada bu başlıkların yer aldığı haber turumuz var. Okyanusun büyülü dünyasına bir yolculuk yapılmak istense ya da bir tık uzağımızda olsa hangimiz bu sihre kapılmayız ki? Google ve Apple arasındaki inatlaşma bakalım bu hafta haber turumuza nasıl yansıdı? 2000'li yılların başlarından beri oynadığımız tır oyunlarının üzerinden zaman geçse de hala eskimiyorlar. Fakat onlar için de bazı yenilikler gerekiyor. Software bu yenilikleri geliştirerek tekrar oyunu bizler için sunuyor. Haftanın oyunu Euro Truck Simulator 2 sizlerle. Başlat'tan bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta yine yepyeni haberlerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Bakalım bu hafta üniversite öğrencilerimiz flash bellek kullanımı hakkında yönelttiğimiz soruları nasıl değerlendiriyor? Konya'nın Genç Yüzü Üniversite Televizyonu ekranlarından Başlat'tan herkese merhaba. Gelişen ve değişen teknoloji dünyasındaki haber ve gelişmeleri siz seyircilerimize aktarmak üzere yeni bir programla daha karşınızdayız. Hayatın rengini bilim ve teknolojide bulanların rehberi Başlat başlıyor. Zamansız titremelere son. Avrupa'nın interneti İstanbul'dan. Soyuz dünyaya döndü. Sırada bu başlıkların yer aldığı haber turumuz var. Başlat'la bu haftada teknoloji dünyasının nabzını tutmaya devam ediyoruz. Gelişen ve değişen teknolojideki yepyeni haberlerle karşınızdayız. Birbirinden harika siteler, aksiyonu bol eğlenceli oyunlar, akla takılan terimler, gündemden haberler ve en özeli üniversite öğrencileriyle yaptığımız keyifli röportajlarla Başlat başlıyor. Bakalım bu hafta üniversite öğrencilerimiz internetten alışveriş yapmanın kolaylıklarını, olumlu ve olumsuz yanlarını nasıl değerlendiriyor? Çağımızda çalışmaya verilen önemin artmasıyla birçok şeyden fedakarlık edilmeye başladı. Tatile gitmek, okul toplantıları, akraba ziyaretleri ve en önemlisi yemek yemek. Uzmanlar bu konuyla ilgili farklı bir yol geliştirdiler ve daha az acıkmanın yolunu buldular. Haber turumuzu izliyoruz. Bilim ve teknolojinin asık suratlı olmadığını gösteren, bilginin eğlenceli yönünü ortaya çıkararak ekranlarınıza yansıtan Başlat'tan bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta yine yepyeni haber ve gelişmelerle ekranlarınızda olacağız. Hoşça kalın.
Nihayet beklenen zaman geldi ve Call of Duty'nin yeni sürümü oyun severleriyle buluştu. Daha oyunun çıkış aşamasında bile internette tıklanma rekorları kıran oyunun videosu görselliğiyle de büyük ilgi topladı. Sözü daha fazla uzatmadan sizi oyunumuzla baş başa bırakıyoruz. Selçuk Üniversitesi'nin en iyi topluluklarından biri olan karikatür ve mizah topluluğu namı diğer Karmit sizler için araştırmaya çıktı. 100 kişiye sordu, pek de popüler cevap alamadı. Bakalım insanlar ne gibi cevaplar vermiş. Bilim ve teknolojinin nabzını en iyi üniversite gençleri tutar dedik ve sizler için araştırmaya çıktık. Bakalım bu hafta üniversite öğrencileri tablet bilgisayar kullanımı hakkında yönelttiğimiz soruları nasıl değerlendiriyor? Başlat'la teknoloji dünyasının nabzını tutmaya devam ediyoruz. Gelişen ve değişen teknolojideki yepyeni haberlerle karşınızdayız. Birbirinden harika siteler, aksiyonu bol eğlenceli oyunlar, akla takılan terimler, gündemden haberler ve en özeli üniversite öğrencileriyle yaptığımız keyifli röportajlarla Başlat başlıyor. Bilim ve teknolojinin asık suratlı olmadığını gösteren, bilginin eğlenceli yönünü ortaya çıkararak ekranlarınıza yansıtan teknoloji dünyasındaki rehberinizi başlatın ve bir eğitim öğretim yılının da sonuna geldik. Teknoloji dünyasındaki yepyeni haber ve gelişmelerle önümüzdeki dönem buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Telefondan internete giriyor musunuz?
Evet, vaktim oldukça giriyorum.
Evet, kullanıyorum.
Evet.
Tabii giriyorum.
En çok ne için kullanma gereği duyuyorsunuz?
En çok gündemi takip etmek için giriyorum telefondan genelde. İşte Facebook'tur, işte sosyal paylaşım sitelerine giriyorum. Öyle.
Size ne gibi yarar sağlıyor? Faydasını görüyor musunuz?
Daha pratik oluyor. İstediğim an işte gündemi takip edebiliyorum. İşte sosyal paylaşım sitelerini takip edebiliyorum. Daha pratik.
Tablet bilgisayar kullanıyor musunuz?
Hayır, kullanmıyorum.
Evet, kullanıyorum.
Sizce laptop ya da masaüstü mü yoksa tablet bilgisayar mı, niçin?
Laptop kullanış açısından daha iyi ama performans olarak masaüstünü tercih ediyorum.
Sizce laptop mı daha yarayışlı yoksa tablet mi?
Laptop kullandığım için şu an laptop diyorum ama tablet kullandıktan sonra fikrim belki değişebilir yani.
Gelişen teknolojiyle birlikte tabletten daha nitelikli bir araç çıkar mı sizce?
Elbette çıkar.
Çıkar. Böyle giderse çıkar.
Adı üstünde teknoloji sürekli geliştiği için yani illaki çıkar.
Hangi sosyal paylaşım sitelerini tercih ediyorsunuz?
Facebook'ta Twitter kullanıyorum ama Facebook daha çok.
Facebook kullanıyorum. Bir tek o.
Facebook, Twitter, yani bilindik olanlar.
Hangi sosyal paylaşım sitelerini kullanıyorsunuz?
Facebook, Twitter, o kadar.
Sizce sosyal paylaşım siteleri yararlı mı, zararlı mı?
Bence yararlı. Yani niye yararlı dersen, ya iletişim konusunda Yani bizi bir üst seviye taşıyor aslında diyebilirim.
Yararları da var, zararları da.
Kişiden kişiye değişir kullanımına göre. Eğer iyi bir amaç için kullanıyorsanız bence faydalıdır ama kötü emelleri olanlar için bence biraz zararlı.
Paylaşım sitelerinin bu kadar çok fazla kullanılması yüz yüze iletişimi öldürür mü?
Evet, öldür.
Atari'yi hatırlıyor musunuz? Kullandınız mı?
Evet, kullandım. Hatırlıyorum yani.
Evet, kullandım, hatırlıyorum.
Hatırlıyorum, küçükken sürekli oynardım yani. Evet.
Atari toplama bilgisayarla yeniden piyasaya çıkacak. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Bence çıkmalı, zevkli oluyor. Oynayabiliriz yani, güzel olur.
Güzel. Yani eski günlere nostalji olur.
Sizce CD'li bilgisayar oyunu mu yoksa kasetli Atari mi? Neden?
Ya tabii ki CD'li bilgisayar artık hani Atari'nin bir şey kalmadı, hani teknoloji ilerliyor. Bence o yani.
İkon, bilgisayarın grafik kullanıcı ara biriminde bir uygulamayı veya bir özelliği gösteren resimdir. Web sayfasında bir konuyu veya başka bir web sayfasını gösteren grafik görüntüsüdür. Import, almak anlamına gelir. Başka bir yazılım veya yazılımın eski sürümü tarafından üretilen verilerin kullanılan yazılım tarafından işlenilebilir hale getirilmesi işlemidir. Index, dizin demektir. Kelime işlem yazılımları dokümanın içinde yer alan kelimeleri bulabilmek için bir liste oluşturulur. Bu listeye indeks denir. News Group, haber grubu demektir. Bir haber grubu merkezi bir internet sitesine yazılan ve haber tartışma gruplarının oluşturduğu, dünya çapında bir ağ olan Usenet üzerinden dağıtılan belirli konular üzerinde tartışılır. Noise, gürültü demektir. İşaretin ve verinin kalitesini düşüren, istenmeyen elektriksel veya elektromanyetik enerji demektir. Sayısal veya analog sistemlerden oluşur. Her tip dosya ve iletişimi etkiler. Numlock, klavye üzerindeki iki durumlu bir tuşa verilen isimdir. Tuş aktif olduğunda klavye üzerindeki sayıların ve 4 işlem karakterlerinin bulunduğu tuş grubu da aktif olur.